Nasılsınız efendim? Nasıl bir hafta geçirdiniz?
Bizim her haftamız koşturmalı geçer, yoğun geçer. Senenin başı olması nedeniyle de biz verilerimizi toplamakla uğraşıyoruz. Çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Umarım e, iki bin yirmi dördün sonuna kadar olanları da e, verilerimizde en sık açılan davalar konusundaki verilerimizi de Temmuz ayında tekrar açıklarız, güncelleyerek.
Şahane, şahane. Sevgili seyirciler, bir yayın yaptık kendileriyle. Bir bant yayın çektik, tam bir program. Onu önümüzdeki hafta cumartesi günü izleyeceksiniz. Ve tek tek böyle oya gibi işledik biz o e, yapılan e, çalışmayı.
Evet, dava sebeplerini.
Çok da güzel bir yayın oldu. E, çok bilgilendirici bir program oldu. Önümüzdeki hafta cumartesiyi izlemeyi unutmayın.
Evet.
Evet. Şimdi istedik ki bugün e, böyle aniden hastalanabiliyoruz, aniden acile gidebiliyoruz. Acilde başımıza çok enteresan işler gelebiliyor diye, değil mi?
Evet.
Acil tıp hizmetlerindeki e, hatalı uygulamaları.
Acil sağlık hizmetleri.
Buyurun.
Evet. Önce acil sağlık hizmetleri nedir? Neden e, özellikle bu konuyu seçtik? Onu kısaca bir aktarmak isteriz.
Evet.
Şimdi acil servislere başvurduğunuzda herkes kendini öncelikli olarak tedavi görmesi gereken hasta olarak kabul ediyor.
Evet.
O nedenle acil servisler aslında hastanelerin en yoğun fakat en fazla düzene sahip olması gereken yerler. Bu aslında acil servislerdeki hizmetler yasa ve yönetmeliklerle belirlenmiş durumda.
Hı.
Onun bir açıklamasını yapalım da onun üzerine herkes hani e, acil serviste neyle karşılaşabileceğini bir anlasın istiyoruz.
Lütfen. Tamam.
Bu acil başvurularda bir triyaj dediğimiz bir sistem var. Hekim hastayı mu-, e, muayene ederek kimin aciliyeti olduğunu, kimin de fark, bekletilebileceğini kendisi muayenesi sonucunda ayırıyor. Biz buna triyaj işlemi diyoruz.
Triyaj.
Evet, yönetmelikte bu üç kodlarla belirleniyor. Üç koda ayrılıyor. Sarı alan, yeşil alan ve kırmızı alan.
Hı. Bu, bu demekti.
Evet, bu triyaj işlemi, işlemi demek aslında.
Evet.
Ee, gelen hastanın aciliyetine göre ayrıştırma işlemi. Dolayısıyla e, hangi iş, e, durumun kırmızı alana dahil olduğunu, hangisinin yeşil alanda bekletilmesi gerektiğini, hangisinin de ortadaki o sarı alanda olması gerektiğini hekim karar veriyor. Kısa bir örnek verelim mi?
Lütfen. Bu çok önemli. Hepimiz biliyoruz ama tabii kırmızı alan diyoruz, sarı alan diyoruz.
Çok önemli. Evet.
Ne güzel onun açıklamasını öğreniyoruz. Şahane.
İsterseniz yeşil alandan
Yeş evet,
Evet.
başlayalım, değil mi?
yeşil alan.
Yeşil alanın e, aciliyeti olmayan işler aslında yeşil alanlar.
Hı.
E, hafta içinde e, fırsat bulamamışsınızdır, bir işiniz vardır, doktora gidememişsinizdir. Ya ben hafta sonu acile giderim diye ayırdığınız veya İşte sürekli gelen bir öksürük, ne bileyim çocuğun bir şikayeti vardır, soğuk algınlığı gibi. Hani o anda müdahale edilmesinin hayati bir sonuç doğurmayacağı vakalar vardır. Bunlar yeşil alan. Aynı trafik işaretlerindeki gibi yeşil.
Evet. Gitmeyiniz. Acil doktorların işini zorlaştırmayınız.
<laughs> Evet. Evet. Yani burada doğru.
Yeşil alanda olmayınız.
Buradan aslında sonuçta vereceğimiz mesajı siz şimdi veriyorsunuz.
Evet.
Lütfen yeşil alan hastaları normal polikliniğe gitsinler ve orada bir kargaşa yaratılmasına, insan kalabalığının yaratılmasına sebep olmasınlar.
Evet. Evet.
Çünkü aslında acile ihtiyacı olan e, vakaların önüne geçmiş ya da bir karışıklık yaratmış oluyorlar.
Evet.
E, bir sarı alan örneği verelim isterseniz.
Evet.
E, şiddetli karın ağrısı çekiyorsunuz.
Alarm. Yani geliyorum diyebilir.
Alarm, yani ne, ne oldu?
Evet.
Evet, şiddetli bir karın ağrısı ve bilmiyorsunuz, yani o an başladı. Ne bileyim şiddetli bir kusmanız var. Ee, bir böbrek ağrısı çekiyorsunuz, oraya gidebilirsiniz. Evet, acile başvurabilirsiniz ama size ne yaparlar? Sarı, sarı alana alırlar. Çünkü hayati bir tehlike olabilir ama stabil bir hasta.
Hı.
Yani şunda hemen bir operasyon, yoğun bakıma öyle bir şey değil. Ama sarı alan hastalarına da müdahale edilir. Bir de bizim kırmızı alanımız var ki en önemlisi o aslında tehlike çanlarının çaldığı.
Tehlike çanı.
Ee, kırmızı alan hastaları mesela kalp krizi, mesela boğulma, elektrik çarpması, doğum olayı başlamış, acil bu doğum vakalarını aslında hatırlarsanız e, bir dönem yabancı hastalarda, Suriyeli hastalarda falan acile başvurup doğum gerçekleşen olaylar oluyordu. Yani acilin o kadar önemli işleri var.
Evet.
Mesela bir trafik kazası.
Hı.
Trafik kazasında bir sürü yaralı geliyor. Siz orada hani öksürüğü var diye gittiğiniz bir vaka var, o yeşil alan. Bir de e, bir otobüs devrilmiş, yüzlerce kişi, o elli altmış kişinin yaralısı ve e, ambulans bunu bütün hastanelere sevk etmiş.
Evet. Evet.
Yani çok önemli olaylar, bir terör saldırısı olmuş diyelim bir yerde.
Evet, evet.
E, hakikaten kırmızı alanın işi bu.
Evet.
Dolayısıyla acil servisler çok iyi organize olması gereken, kuralları olan, e, hepimizin bir gün ihtiyacı olacak alanları olduğu için bu konuya çok dikkat etmek gerekir. Yani acilleri boşuna işgal etmemek gerekir.
Evet. Doktorlar o alanlara yeşile, sarıya, kırmızıya göre ve vakalara göre onları yerleştiriyorlar.
Ayırıyorlar, triyaj yapıyorlar.
Peki acilde konsültasyon, organizasyon bunlar önemli mi?
Çok önemli çünkü e, çoğu malpraktis olarak tazminat çıkan dosyalarımız konsülta- konsültasyon eksikliği ya da o hastanede o alanda uzman hekim olmamasından dolayı geliyor.
Konsültasyonu açalım.
Evet.
Konsültasyon hekimin farklı bir uzmanlık alanına ihtiyaç duyması ve o alandan e, görüş istemesi. Biraz sonra örneklerimizde göreceksiniz, yani konsültasyon istenmediği için malpraktis oluyor ve tazminata hükmediliyor.
Evet.
Bir vakada konsültasyon istenirken aynı vakada e, herhangi bir tazminata hükmedilmezken istenmeyen vakada tazminata hükmediliyor. Biraz önceki triyaj olayına sadece bir ekleme yapma, yapmak istiyorum. Aslında triyaj her alanda uygulanıyor da e, hastanelerde ilk karşılayan e, hemşire bu alanda eğitim almış, donanımlı hemşireler tarafından bir yönlendiriliyor. Sonra da Ayşegül Hanım'ın dediği gibi içeride hekimler tarafından tekrar bir e, triyaja tabi tutuluyor. Örneğin yeşil alana gelmişse, aa bu sarı alan hastası deyip sarı alana da nakledilebiliyor. Bir de e, yeşil alan belki hasta memnuniyeti için konulmuş olabilir. Ama buraya gelmeden e, birkaç tane acil tıp uzmanıyla görüştüm. Söyledikleri şu, yeşil alan öyle bir yer ki biz orada çoğu zaman asistanların çalıştığı bir alan ya da pratisyen hekimlerin çalıştığı bir alan. Orada vakaların atlanması çok daha kolay.
Hı.
O yüzden orada atlı, e, genelde kavgaların, gürültülerin genelde az hasta olan o, çünkü çok ciddi şeylerde insanlar çok fazla bağırmıyor. O tartışmalar falan, çünkü sağlıklı bekliyor, bekliyor, bekliyor. Çok fazla yığılma var. Polikliniğe gideceğine acile geliyor ve yeşil alandan aslında hekimler hiç memnun değil. Çünkü orada poliklinik hizmeti veriliyor.
Evet, evet.
Hı hı, hı.
Yani çünkü acil de gerçekten e, e, olağanüstü şeyler olabiliyor.
Kavramı değişiyor. Tabii.
Ölmek üzere olan vakalar geliyor, trafik kazaları geliyor. Hekimlerimizin işi acilde çok zor.
Çok zor.
Normalde de zor ama acilde daha zor.
Hı hı.
O yüzden hani çok aciliyet biraz bizim de bilinçli olmamız gerekiyor.
Tabii, tabii.
Çok gerçekten acil bir durumumuz yoksa yani hafta içi e, muayenelere,
Tabii randevu alıp.
Poliklinikle.
kontrollere gidebiliriz. Biraz hekimlerimizin de nefes alması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü hakikaten acilin durumu e, çok vahim olabiliyor.
Çok zor.
Hastalar, hastalar telefonda randevu alamadığı için de biraz da yönleniyor
Peki.
Evet.
yeşil alana.
Ya evet ama şimdi bu sefer de işte doktor bölünüyor.
Tabii.
Acildeki hekim
Yani bir tarafta can var, can kurtarmaya çalışıyor. Diğeri çekirdek çitler gibi onu seyredebiliyor.
gerçek
Çünkü amaç o değil. Acil, acil
Evet.
tabii
servislerin amacı o değil. Yani onun dışında kullanılmamasına özen göstermek ve bilinçlenmek gerekir.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
amacından saptı.
Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Pardon, şey, sözünüzü kestim. Sizinle bir program yapmıştık, Recep Yener vakası diye.
Evet.
İşte tam da söylediğimiz gibi aslında. Bu acilde tanı konulamaması, kalp krizi tanısı konulamadığı için mide üşütmesi, besin zehirlenmesi dendiği için olmuş bir olay.
Evet.
Yani acillerin bu e, önemli vakaları atlamaması için orada bir düzenin olması ve bir e, paniğe, gerginliğe yer olmayan bir çalışma ortamının olması gerekir.
Evet. Evet. Peki e, acilde e, en çok karşılaşılan tıbbi hatalar neler oluyor?
Ben aslında e, aynı zamanda Ayşegül Hanım'ın da akrabası olan ve kaybettiğimiz e, yakını, e, onunla ilgili bir e, şey dosyayı anlatmak istiyorum.
Hı hı. Çok üzücü bir olay, evet.
Ee, yüksek tansiyonu var. İşte on iki yıl önce falan bir baş farklı hastaneye gitmiş. Üç gün yatırılmış. E, çünkü dolaşımda sorunları var. Bir gün yine baygınlık geçiriliyor. Sağ kolunda uyuşma oluyor. Konuşması bozuluyor, yürümesi bozuluyor. Dengesiz bir durum. Hemen yerel hani e, mahallelerde küçük hastaneler olur ya.
Evet.
Öyle bir hastaneye götürüyorlar. Orada acilde gerçekten e, hastaya çok iyi bir şekilde bakılıyor, anamnezi alınıyor ve diyorlar ki sizin ileri tetkike yönlendirmemiz gerekir.
Hı.
Yani bir B T çekilmesi lazım. Bizim burada yetersiz. Gayet güzel ne olabileceğini öngörüyorlar. Ee, şeyde, hasta yakınları da diyor ki ya biz herhangi bir yere gitmeyelim. Çok büyük bir özel hastaneye, biz oraya gidelim. Daha önce de gittik, ciddi bir şekilde takip ediliriz. Her şey orada daha iyi olur. Güvende hissederiz kendimizi.
Evet.
Peki diyorlar, ambulansla oraya gönderiyorlar. Orada acile giriyor hasta. Ve acilde e, hastaya yine anamnezini alıyorlar. Başka bir hastaneden ambulansla sevk edilen hastaya e, tansiyonu düzeltiyorlar. Tamam, polikliniğe gelin diyorlar. Hasta gidiyor, işte evde düşme sonrası anevrizma ve biz kaybediyoruz yoğun bakımdan.
Hı.
Buradaki esas mesele e, aslında özel hastanede acil o kadar bence şey değil, e, yoğun değil. Ama e, burada bir soru işareti bırakıp hep beraber bunu belki araştırabiliriz. Acaba böyle hastanelerde bir e, acile giden hastalarda biliyorsunuz ücret alınmıyor. E, bu pandemi döneminde de her türlü hastaneye gidebildik. Alınmadığı için mi polikliniğe gel denildi? Çünkü o tetkikler yapılsaydı acilde para ödenmeyecekti. Ama hastanın öyle bir derdi yok. Para isteseler para verecek. Ama o yüzden mi polikliniğe gel dedi? Her zaman hasta yakınlarının kafasında bu soru oluştu.
Yoksa değerleri normaldi. Yani çünkü onlar değerlere bakarlar acil.
Hı hı.
Hani değerleri normalse eldeki değer, yapılan değer, tetkikler hani o, hocalar zaman zaman yönlendirebiliyor. Belki değerlerde bir anormallik yoktu.
Evet.
Neden kaybedildi hasta?
Bu dava, bu dava, bu davanın dosyası e, şeyde biz e, takip eden
Evet.
Yargılamada.
avukatlardan alıyoruz yargıda. E, ve baktığımızda hekime kusur atfedildi.
Hı.
Nasıl e, kolu uyuşan, konuşması değişen, konuşamayan, kendisini ifade edemeyen semptomlar, artık o semptomla e, tıp fakültesinde okuyan bir çocuk dahi
Semptomlar var yani.
Evet.
mutlaka nörolojiden konsültasyon ister, beyin cerrahisinden konsültasyon ister.
Hatırladınız mı? Eşi de aynı şeyi, oyuncumuzun eşi de aynı şeyi söylemişti.
Evet, o da öyle demişti. Bu tıp fakültesinde.
Kendisi de bir doktordu. İsmi neydi?
Evet, Hayat Hanım.
Ee, hayır, şeyin oyuncumuzun adı.
Hayat.
Recep, Recep Yener.
Yener, e, Recep Yener.
Recep Yener'in eşi, hatırlayacaksınız, işlemiştik bu konuyu.
Evet.
Kendisi de doktordu. Bu tıbbın A'sında B'sinde vardır diyordu.
Var diyordu.
Yani hani e, göğüs ağrısı, işte kol uyuşması falan falan.
Bu vakada öyle bir şey işte.
Evet, atlanabiliyor.
Atlanabiliyor.
Ama bunun yanında çok yoğun e, hastaneler var biliyorsunuz.
Kamu hastaneleri.
Onlarda da hastanın atlanmaması mucize.
Evet.
Yani e, malpraktisten hekimin kaçınması çok zor. Dediğim gibi yeşil alanlara, poliklinik gibi hastalar yağıyor. Oraya bir en çok atlanan mesela apandisit vakaları atlanıyor. Hı. Çünkü önce karın ağrısı gibi geliyor, e, yeşil alana yönlendirebiliyorlar. Orada ne yapıyorlar? Aslında baskılanmaması lazım. Ağrı kesici verilmemiş, verilmemesi gereken bir vakaya ne yapılıyor? Bir ağrı kesici veriliyor, ağrı baskılanıyor. Sonradan perfore dediğimiz hastanın hayati tehlikesine yol açacak olaylar olabiliyor.
Evet.
O yüzden hani o yeşil alan olayı biraz düşünülmeli.
Evet.
Çünkü gerçek hastaları kaçırabiliriz bu sayede.
Evet. Ee, en fazla vakalar e, nelerde görülüyor? Apandis dedi.
Evet.
Başka?
Ee, yeşil alanda aslında enjeksiyon yapılması için gelen hastalar da var. Yani hafta içinde yaptıramamış. Benim elimde de bu iğnem var.
Ama yeşil sarı diye bakmayın. Bütün bakalım.
Tabii bütün acile gelenlerde.
Acile gelen ve tıbbi e, ağırlıklı hatalar hangi branşlarda?
Hı hı. Şimdi hiç birbirinden ayırmazsak dediğiniz gibi tanı koymada hata oluyor.
Hı.
Tanı hatası. Ee, konunun uzmanından destek almak, yani konsültasyon dediğimiz başka bir hekime danışmakta eksiklik olabiliyor.
Hı.
Hasta kayıtları düzgün tutulamayabiliyor bir panik halinde. O da hastanın güvenliği için son derece tehlikeli bir şey.
Evet.
Biz şunu uyarıyoruz her zaman hekimlere. Telefonla danışıyorlar.
Hı hı.
Telefonla konsültasyon olmaz. Ee, oraya yazabilmeniz için şu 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 hekime danıştım, telefonla danıştım dediğinizde hukuka aykırı bir işlem olarak, evet, ama yapılıyor.
Aykırı mı oluyor? Te- telefonla danışınca aykırı.
Evet, çünkü hasta ile
Ama yüzde doksanı böyle.
Ben ben çekince koyacağım sonra.
öyle oluyor. Çok haklısınız, çok haklısınız.
Tamam.
Ben de zaten bu işlemler arasında e, bu e, yoğunlukta hasta menfaatine yapıldığını biliyorum.
Çekince koyacağım.
Hiç değilse bir uzmandan görüş alayım diye yapılıyor. Ama o nota yazamıyorsunuz. Telefonla danıştım diye. Yazsanız da onun ispatı zor oluyor. Danışılan kişi yo ben işte izindeydim bana danışılmadı deniyor. Yani bir karışıklık yaratıyor. Dolayısıyla bunun ispat edilebilmesi için danıştığınız kişinin e, resmi konsültasyon yapmanız gerekir. Yani onlar bir sistemden kons atmak deniyor buna, konsültasyon yap- yapıyorlar. Şimdi acil servislerdeki halkı ilgilendirecek bilgilerin başında aslında yeşil alan ücretli olabilir. Onun için ücret talep edebilirler hastanelerde. Kırmızı ve sarı alan ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret alınmaz. Devlet desteğiyle yapılan bir şeydir bu. Ee, kırmızı alan için, yani acil trafik kazası geçirdiniz, bir müdahale edilmesi gerekiyor. Sizden geçerli bir kimlik belgesi, bir belge talep edemezler o anda. Ne olursa olsun müdahale edilmek durumunda.
Hı hı.
Ama o aciliyet geçtikten sonra tabii ki gerekli belgeler istenir. Hani kime müdahale ettiniz, vatandaşlığı nedir?
Evet, ben şeyi merak etme, ediyorum.
Evet.
Ee, bu e, A, en fazla tıbbi hata, hata hangi alanlarda oluyor?
Hı hı. Evet.
Mesela e, de, kalp krizinde mi tıbbi hata ağırlıklı, hani sakatlık, ölüm, tıbbi hata hangi alanlarda?
Tabii. Yani tanı hatası dediğimiz kalp krizi aslında. Hı hı. Tanı hatası dediğimiz mesela onun başında kalp krizi geç, geliyor.
Hı.
Yani mide bulantısıyla geliyor, işte bir ağrıyla geliyor falan, e, geçici şeyler verilebiliyor. E, mesela bir inme vakası tanınamayabiliyor. Çünkü ilk e, muayene eden hekim pratisyen hekim olabiliyor yoğunluktan. Ve o dediğimiz işte konsültasyon meselesi, ilgili hekime danışmaz ve taburcu ederse, şu olaylar da çok oluyor. Çocuk e, hastaların acil durumlarında, çocuk acillerde e, yoğun e, hatalar yaşanabiliyor. Çünkü ailenin size aktardığıyla bağlı kalıyorsunuz. Ama bir bazı olaylarda şöyle oluyor. Aile daha önce gelmiş, bir kere gelmiş, taburcu etmiş, gönderilmiş. Tekrar acile gelmiş. Yani o kayıtlar muayene sırasında dikkatli incelenmediğinde hatalar olabiliyor.
Hı hı. Olabiliyor.
Yani çocukların da özellikle geçen haftalarda bir evet bağırsak perfor yani dışkılayamayan, uzun süredir dışkılayamayan
Bağırsak düğümlenmesi konuşmuştuk.
Evet, evet, evet.
bebek sorunu, ateşli bebek sorunu. Bunların çocuk hekimi tarafından, yani onlara danışılarak taburcu edilmesi lazım. Bunlar hakikaten e, alert olunması gereken vakalar. Tabii Türkiye'nin her yerinde aciller var ve her acil aynı imkanlara sahip değil.
Sahip değil, tabii.
Onu da göz önünde bulundurmak lazım.
Tabii. Çok enteresan şeyler de olabiliyor yani.
Evet, olabiliyor.
Mesela biz bir acile gittiğimizde annem çok rahatsızdı. Ee, bir tıp merkezine gittik. Eli bıçaklı adam geldi.
Hı hı. Hiç sormayın.
Ee, eli bıçaklı adam geldi ve doktoru tehdit.
O, o olay,
Biz bunu annemle birebir yaşadık.
evet.
Yani hani göndermişler, işlem yapmışlar, siz benimle yeterli derecede ilgilenmediniz diye elinde bıçak geldi.
Hı hı.
Yani hani doktorlarımız da yani
Bu, bu, bu kabul edilebilir bir şey değil.
Gonca Hanım, görüyoruz e, alışveriş merkezlerinde bir binada bile, yani bir iş yeri olan binada bile girişte bir güvenlik var, aramadan geçiyor vesaire.
zor. Evet, evet, olmalı.
Hiçbir hastanemizde orası herkes bir şekilde fayda, yarar sağlamak için geldiği için hasta yakınları da eskiden nasıldı?
Evet,
Bizim babalarımız doktorun önünde böyle, çünkü bilgisine saygı gösterirlerdi.
evet, evet,
Şimdi tamamen bir itibarsızlaşma gibi e, bir durum söz konusu olduğu için e, hekimlere saygı yok ve giren önce benim hastam diyor. Önce benim hastam.
evet.
Ama öyle bir şey
Bir
Evet.
yok.
bencil, bencil
Bir bencillik.
Yani triyajı onun için anlattık aslında.
bir durum söz konusu,
Evet.
Siz bilemezsiniz önce kimin hastası olduğunu.
evet. Evet, evet,
Triyaj o işte. Yani hekim muayene edecek, önce hangisiyse o karar verecek.
evet.
Dolayısıyla herkes tabii canı yandığı için önce benim hastam diyor ama bilmiyorsunuz ki bu sarı alan hastası mı, kırmızı alan ne, nerede, ne zaman, aciliyeti var mı yok mu?
Doğru.
Onun için hekime saygı.
Aydınlatma var mı şeyde?
Hı hı.
Var, acilde de var.
Evet.
Biraz önce Ayşegül Hanım bahsettiği, hani daha versindede de konuşmuştuk. Enjeksiyona bağlı siyatik sinir hasarı ve düşük ayak olabiliyor.
Hı. Hı.
E, ve e, çok ilginçtir ki açılan davalar en fazla ne, hangi davalar açılıyor dediniz ya.
Evet.
Acil tıp uzmanlığında da enjeksiyon geliyor.
Hı hı.
Hı.
Çünkü sinir hasarında onamını almazsanız Yani yazılı aydınlatılmış onamını almazsanız hastanın ne oluyor düşük ayak geliştiyse malpraktis. Alındıysa zaten ehil kişiler tarafından yapıldığı için e, malpraktis değil bir komplikasyon oluyor.
Evet.
Yani enjeksiyonda en fazla oradan geliyor. Diğerlerini belki Ayşegül Hanım bizim gruplamalarımızda hatalı tanı, teşhis, eksik tetkik gibi bir uzun oldukça fazla bir sayı var. Onu da aslında içine biraz önce söylediğim beyin kanaması giriyor.
Hı. Evet.
Ayşegül Hanım'ın dediği kalp krizi giriyor. Yine o akut batın dediğimiz bir vaka. İşte apandisitin patlaması olabilir, içeride farklı bir organın patlaması sonucunda e, bütün batına yayılan e, enfeksiyon durumu sebebiyle çoğu zaman da geç kalındığında hastanın kaybına yol açabilen bir durum. Akut batından gelişen durumlar var. Bu da mesela bir vakada hasta geliyor, e, bir hekim görüyor e, ve bakıyor şey karnı normal gönderiyor. Ertesi gün tekrar geliyor, e, bakıyor diğer hekim de normal gönderiyor. Ürolojiye git diyorlar, pardon, böbrek renal kolik deyip e, ürolojiye git diyorlar.
Hı.
Ertesi gün ürolojiye gidiyor. Ürolojiye gittiğinde bir bakıyorlar ki şey apandisit patlamış hastanın.
Hı.
Hemen ameliyata alınıyor ama kurtarılamıyor.
Hı hı.
Buradaki esas mesele kusur verilmesinin sebebi de hekimlere, yani hemogram isteseydiniz, orada biliyorsunuz lökosit fırlar falan, e, hemogram isteseydiniz bu tanı konulabilirdi.
Evet. Evet.
Yani e, tetkikte eksiklik var. Belki de genel cerrahiye konsültasyon isteseydiniz oradaki hekim de bunu isterdi diyerek e, bir hasta kaybı var, eksik tetkik.
Evet. Evet. Bir anımı anlatacağım ama e, söyle, bu konuyla alakalı söyleyeceğiniz, uyaracağınız bir şey var mı?
Hı hı. Sizin anınız korkunç oluyor. Az önce anlattığınız anı elinde baltayla giren birinden <laughs> bahsedin.
<laughs> Elinde bıçakla girdi.
Bıçakla giren.
Annemle ben oturuyoruz tıp merkezi.
Tabii.
E, doktorlar etrafta koşturuyor, hastalarla ilgileniyor.
Valla gülüyoruz, gülüyoruz ama
Bir de böyle şeylerle uğraşıyor.
Şimdi evet.
enerjimizi yüksek tutalım diye çok acı yani.
Evet.
Şimdi
Acı.
Gelinen noktaya bak hangi şartlarda.
yüzlerce hekim şiddete ta, e, tabi oluyor bir sene içerisinde. E, tabip odalarının bu konuda açıklamaları var, istatistikler var.
Evet.
Yani bu akıl alır ve kabul edilebilir bir şey değil.
Evet.
Onun için hekime şiddeti özellikle vurgulamak istiyorum.
Altını çizer.
Hiçbir mazereti yok.
Tabii.
Kabul edilemez.
E, herhalde.
Ve yasa ağırlaştı. Yani eğer siz bir hekimin görevini yapmasını engellerseniz altı aydan başlıyor.
Evet.
Yani e, hapis cezaları ertelenmiyor hekime şiddette.
Evet.
Ve bu e, verilecek cezalar yarı oranında eğer bir sağlık çalışanına e, Bir suç işlemişsiniz, yarı oranında arttırılıyor. Hakaret suçu, hekimi görevini yaptırmama suçu, yaralama suçu, kasten adam öldürme suçuna kadar giden cezalar, suçlar ve cezalar var.
Evet. Can kurtarırken canı na kastediliyor.
Tabii.
Böyle bir şey olabilir mi?
Yani kabul edilemez ve şunu düşünün, birine şiddet uygulayacaksınız, o size daha iyi hizmet verebilecek.
Kabul edilebilir mi?
Akla mantığa sığan bir şey değil bu. Yani hangi motivasyonla bu yapılıyor bilemiyorum.
Bilincinin çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Ya hap almıştı ya alkol almıştı, yoksa aklı selim hiçbir insan böyle bir şey
Yapmaz bunu.
Artık normal normal insanlar yapıyor.
yapabilir mi?
Trafikte görüyorsunuz
Evet.
Biraz evet, öfke kontrolümüzü yitirdik.
hallerini. Yani onların hastanede bomba gibi bir, bir öfke kontrolü sorunu var.
Evet. Evet.
Yani toplumun özellikle yani hastaneye gittiklerinde e, bu şaşılası işler, hekimin burnunu kırıyor, karısı doğum yapacak. Doğum yaptıracak insan, biliyorsunuz çok e, basında çok çıktı.
Ya gerçek vaka bu. Yayınlandı her yerde.
E, doğum yaptıracak hekim yok. Sezaryenine girdi şeyin, e, burnunu kıran kişinin.
Tek kadın doğumcuydu.
Evet.
Normal doğuma sıra bekliyorlardı. Acil sezeryana girdi hekim. Hayır benim e, eşimin doğumu daha önemli diye darp etti. Kanlar içerisinde kaldı hekim. Sonra gitti öbür doğumu yaptı. Çünkü tek hekim olduğu için bırakamıyor. Yani yasa da öyle.
Ee, evet, e, bu sefer hekimler isyan ediyor ve haklılar da.
Hı hı. Yani acil ser, sağlık hizmetleri diyoruz ya, hepsi aslında bunlar onun içine dahil.
Evet. Hepsi içinde.
Yani karışık bir ortam, gergin bir ortam, kalabalık bir ortam.
Evet. Evet.
Dolayısıyla yönetmeliklere, yasalara uymak tamam ama bir de kendi kontrolümüz olur. Yani bir akıl süzgecinden geçirmemiz lazım.
Evet.
Acil sağlık hizmeti için başvurduğum kurumun kendi kuralları var ve ona göre davranılması lazım.
Evet. Son beş dakika, iki, hemen bunu anlatmak istiyorum yeri gelmişken. Ee, uzun yıllar önce, yirmi sene önceden bahsediyorum. Ee, karnımda bir e, ağrı oluyor.
Hı hı.
E, doktora gidiyorum, e, acile, iğne vuruyor, geri gönderiyor. İğne, bu yaklaşık bir sene sürdü.
İşte.
Ee, iğne vuruyor, geri gidiyorum. Böyle bir top gibi bir şey oluyor, o top yayılıyor.
Hı hı.
Dağılıyor iğneden sonra, spazm geçiyor. Ee, İstanbul'dayız ve iyi de hastaneye de, hem devlet hastanesi hem özel, hepsine gittim.
Hı hı.
Ve belli aralıklarla oluyor. Bu tatile gittik Giresun'a.
Evet.
Giresun dediğiniz e, hani küçük yer dersiniz.
Hı hı.
Ağrı bir tuttu. Gece e, acile götürdü Giresun Devlet Hastanesi'ne.
Hı hı.
Ufuk Hocam e, beni dinliyorsa sevgilerimi sunuyorum.
Selam söylüyorsunuz. <laughs>
Dedi ki e, Ufuk Hoca, ben bu çocuğun ağrısını kesmem. Çünkü neyi, neyi var bakalım.
Ağrı bizim dostumuzdur, biliyor musunuz?
Evet. Ve ki sabaha kadar ben ağrı çektim. Sabaha kadar. E, e, telefon açtılar, doktor başıma geldi.
Hı hı.
Küçük, e, küçüğüm yani yirmi yirmi beş sene önce üniversiteye gider, gittiğim dönemlerde.
Bir yer tabii.
Sabaha kadar dedim ki atın beni camdan, o kadar ağrım var. Ölüyorum yani. Dedi, babam dedi ki İstanbul'a götüreyim. Dediler ki olmaz, e, çok durumu ağır ve e, kaybedebiliriz. Hani o kadar dayanamayabilir, ameliyat alacağız dediler.
Ama kesmedi. İnatla neyi olduğunu görmem gerekiyor, kesmeyeceğim ağrısını dedi.
Tabii. Çok doğru.
Ameliyat alınırken demiş ki e, hoca, Ufuk Hoca, herhalde apandis patladı. Onu alacağız. Bir açıyor bakıyor ki bağırsaklarım düğümlenmiş.
Oo.
Ve hiç böyle bir ameliyat hayatında yapmamış.
Hı hı.
Çok ciddi soru.
Çıkıyor, diyor ki bak, babama diyor ki, giydiriyor babama kıyafetleri.
Hı hı.
Kızının durumu bu.
Gel gör.
Ben hayatımda bu ameliyatı yapmadım ama öğrendim. Nasıl yapacağımı biliyorum diyor.
Hı hı.
Babam da diyor ki tamam, yapacak bir şey yok.
Rıza.
Okuldan ne öğrendiyse o beni e, yapıyor, dikiyor, hiç kesmiyor. Öğrendiği her şeyi uyguluyor ve iki gece yoğun bakımda başında bekledi kırk sekiz saat. O doktor evine gitmedi. Dersiniz ki küçük bir yer. Hani yurt dışlarına gidiyoruz ya tedavi için.
Yok, yok, hiç, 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 hiç. Tabii.
Karadeniz gibi küçük bir yer Giresun'da.
Hı hı.
Ufuk Hocam buradan selam olsun, ellerinden öpüyorum. Hayatımı kurtardı.
Kurtardı. Tabii.
Ve kırk sekiz saat hadi dedi yırttın sen dedi paçayı. Çünkü çok riskli bir ameliyatmış.
Tabii.
Öncesinde de geçirdiğim bir kalp ameliyatı vardı. Çok korktular ama hayatımı kurtardılar.
Tabii.
Bizim acillerde çok iyi hocalarımız var.
Çok, onu demek istiyorum.
Aslında çok ciddi bir durum atlatmışsınız.
Çok, çok önemli bir şey atlattım ve acilde e, acil hekimleri bu kadar bilinçli olmasaydı orada, hani taşra deniyor ya, işte o kadar e, iyi hekimlerimiz var.
Çok önemli.
Hekim çok önemli ya.
Tabii, acil hayatı, hayatınıza direkt dokunan bir şey.
Ve yaşamımı kurtardılar ya. Evet.
O anda o müdahale olmazsa sizi kurtaramayabilirler. Ve zaten hekimler yaşamları boyunca bu duyguyla aslında eğitiyorlar, eğitiliyorlar.
Evet. Evet, evet.
Birine sağlık hizmeti vermek ve onun yaşamını kurtarmak üzere.
Çok önemli.
Dolayısıyla buna da bir fırsat vermek lazım.
Evet. Ve kıymetini de, kıymetlerini de bilelim.
Ancak evet,
Yani hani hekime şiddet nedir? Bu şiddet hani hayatın hiçbir alanında şiddet olmamalı.
kabul edilemez.
Mesleğinin başındaki bir doktora asla kabul edilemeyecek bir şey.
Kabul edilemez.
Kıymetlerini bilelim.
Çok haklısınız.
Ay ben de bugün çok konuştum.
<laughs> Bugün sizin vakanızı tartıştık.
Çok teşekkür ediyorum.
O zaman son olarak ne diyelim?
Lütfen.
Acil sağlık hizmetlerine hepimizin ihtiyacı olabilir. Önemli olan hekimlere karşılıklı güven ve saygıyla bu işlerin yürütülmesidir. Hastalara düşen sorumluluk kadar aslında hekimlere de sorumluluk düşüyor burada. İletişim ve empati. Acile başvuran kişiler hakikaten yakınlarını, canlarını oraya teslim etmek üzere geldikleri için onların da psikolojisini anlamak lazım. Karşılıklı ancak güvenle çözülebilir bu tip sorunlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yüreğinize sağlık. E, haftaya cumartesi çok faydalı oldunuz.
Umarım faydalı olmuştur.
Çok güzel bir yayın oldu. Haftaya cumartesi e, o grafiklerle şahane bir yayın izleyicileri bekliyor.
<laughs> Görüşmek üzere. <laughs>
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim, e, bir kitabım var. Pelin Bozkurt Bilgiç. Çok değerli bir hanımefendi. Ee, çok şık bir kutunun içinde e, geldi bana ve hemen okudum. Çok da güzel bir notu var. Şöyle bir not yazmış. Hemen göstereceğim. Sizin gibi ilham veren kadınların eliyle demiş. Çok teşekkür ederim. Şimdi bu bir başucu kitabı olabilir. Hemen okudum. Bu arada bir teşekkürüm daha var sizlere. Okuma alışkanlığımı son dönemlerde biraz kaybetmiştim ben. Ama böyle kitaplarınız geliyor ya elime. E, yönetmenim izin verirseniz e, cümlemi toparlayamıyorum. E, peki çıkmamız gerekiyormuş. Yarın bu kitapla devam edeceğiz. Görüşmek üzere.